İyi geceler sayın izleyiciler. Programımıza devam ediyoruz. Ee, Sayın Erkan Hocam'la ve Sayın Cihat Hocam'la birlikte. Erkan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar.
Cihat Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah çok iyiyiz.
Maşallah. Ne anlatalım?
Bu e, yani evrimciler bu homolojiden bahsediyorlar biliyorsun. Yani evrimsel benzerliklerden yola çıkıyorlar.
Sen şimdi pazartesi bir pestil yap yapacaksın herhalde inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah <laughs> Allah'ın izniyle.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Kaçta çıkabilirlerse tabii.
İnşallah.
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 Yani ortaya koydukları tek şey benzerlik. O ona benziyor, bu da buna benziyor. Bir ön kabul var. İşte bu bundan evrimleşmiştir o zaman diyerek. Ama bakın hiçbir bilimsel temel yok. Bir bilimsel gerçeğe dayanması söz konusu değil. Yalnızca ne var? Demagoji var. Yalnızca ne var? Masalsı senaryolar var. Efsaneler var. Kafalarında oluşturdukları senaryolar var. Bu senaryoları ön kabulle kabul ediyorlar. Diyorlar ki bu böyle olmuştur. O zaman bu da buna benziyorsa ha, o zaman bu bundan evrimleşmiştir. Bu da buna dönüşmüştür. Eğer işte sudan karaya geçiş olmuştursa ki olması lazım bizim bizim şeyimiz tez, tezimize göre diyorlar. O zaman işte demek ki böyle kromozomları şöyle değişmiştir, böyle olmuştur gibi böyle daha sonra içinden çıkamayacakları bir hale sokuyorlar kendi, kendilerini de tabii.
Önce bir zırvayı doğru kabul edip ondan sonra da onun altına şey doldurmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Hayır, zaten benzerlik hikayesi çok komik. Mesela bir böcek var. Ee, adını tam bilmiyorum tabii, Latince bir adı var. Aynı gergedan gibi. Yani zaten gergedan böceği de diyorlar halk arasında.
Evet.
Yani büyütürsen normal gergedanla birebir tipi aynısı.
Aynısı. Evet.
Biri böcek, biri memeli hayvan.
Hı hı.
Birisi işte birkaç santimlik bir hayvan, biri kocaman. Yani şimdi benzerlikten yola çıkarsan o zaman gergedan da işte o böcek büyüdü de gergedan oldu da falan.
Hı hı.
Yani anormal komik bir şey çünkü her şeyleri birbirinden farklı. Hiçbir yapıları birbirine benzemiyor zaten. Sadece dış görünüşleri benziyor, benzer yani. Bunda bir hiçbir şaşılacak bir şey yok.
Evet.
Sadece sempatik, sevimli bir durum var aslında. O kadar.
Mesela sinek var. Sineğin kanatları var, uçuyor. Kuş da kanatları var, uçuyor. Bir benzerlik var mı? Hayır.
Hiçbir benzerlik yok.
Bakıyoruz kanatları kodlayan işte genler, sinekte apayrı genler, kuşta apayrı genler.
Tabii.
Zaten kromozom sayıları birbirini tutmuyor.
Kanat yapıları farklı.
Evet.
Kanadının bütün her şeyi farklı.
Bir defa eğer öyle bir benzerlik olmuş olsaydı, yani tek kaynaktan aynı benzer şekilde gelişiyor olsalardı, o zaman bilimsel olarak neyi bulmamız gerekiyordu bizim? Bir defa embriyolojik olarak aynı şekilde gelişmeleri gerekirdi. Aynı orga, benzer organların aynı şekilde gelişmesini beklerdik. Böyle bir şey var mı? Yok. Peki aynı bölgeler aynı genler tarafından kodlanıyor? Hayır, o da yok. E ne kaldı geriye? Bir demek ki bir iddianız hiçbir temele dayanmıyor. İddianız ne olmuş oluyor o zaman? Havada kalan bir masalsı bir senaryo olmuş oluyor.
İnşallah. Uçuş şekilleri, sistemleri bile birbirine benzemiyor.
Evet.
Yani uçuş tek bir kaynaktan gelişen bir şey olsa o zaman zaten bütün uçan canlıların uçuş sistemlerinin, kanatlarının çalışma sistemlerinin birbirine benziyor olması lazım.
Aerodinamikleri de farklı.
Halbuki böceklerdeki, sineklerdeki yapıyla kuşlardaki birbiriyle çok alakasız. Kas yapıları farklı, kanadın hareket tarzı farklı, aerodinamik yapıları farklı, havayı kullanma şekilleri bile birbirinden son derece farklı.
Evet. Evet.
Belli ki bütün o uçan canlılar ayrı ayrı o var olan özellikleriyle benzersiz bir şekilde yaratılmış.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Ve e, bakıyorsunuz gen sayılarına bakıyorsunuz, kromozom sayılarına bakıyorsunuz, karşılaştırıyorsunuz. Şimdi ilkelden gelişmişe doğru bir süreç olduğunu iddia ediyorlar bunlar, ediyorlar. E, o zaman gen sayısının, kromozom sayısının da zaman içinde artması gerekmez miydi? Gerekmesi lazım. Öyle mi diye bakalım. Mesela domates. Domatesin kaç kromozomu var biliyor musunuz? yirmi dört. Yengece bakıyorsunuz. Kopot denen bir yengeç türü var. Onun kaç kromozomu var? Ha, yirmi dört ise domates, ondan çok daha kompleks bir canlının daha fazla olmasını bekleriz değil mi?
Evet.
Hayır. altı kromozom var yengecin. E ne oldu burada? Bir karşılaştırma hiçbir anlamsız bir şey olmuş oldu değil mi?
Tabii.
Demek ki böyle bir karşılaştırma anlamsız olmuş oluyor. Başka bir örnek vereyim size. Tek hücreli bir canlı var. Öglena denen bir bakteri bu. kırk beş tane kromozomu var. Ama bir yandan da bakıyorsunuz timsah, aligatör, Amerika'daki bir timsah türüdür. Onun kaç kromozomu var? otuz iki tane. Bakıyorsunuz yani kompleksliklerine göre, yani bu daha ileridir, bu daha geridir diyebileceğiniz bir karşılaştırma yaptığınızda bile böyle bir e, tutarsızlık var. Daha fazla olması gerekirken daha az çıkıyor. Daha az olması gerekirken daha fazla çıkıyor. Yani tamamen tutarsız. Zaten başta Mendel ilk olarak, yani genetiğin kanunlarını ilk olarak ortaya çıkaran e, Gregor Mendel ilk olarak Darwin'e çıkan da yine bu kişi olmuştur. Darwinizme karşıtlığım denerek e, neden karşı olduğum diye bir makale yayınlamıştı zamanında. Hı hı. Ve e, çeşitlenmenin, varyasyon diye biz bunu tabir ediyoruz bilimde, e, tür içindeki çeşitlenmenin hiçbir şekilde e, yeni türlere ulaşamayacağını, dönüşemeyeceğini, çünkü bir türün içindeki varyasyonun o türün genleri içinde, gen havuzu içinde kısıtlı, sınırlı kalacağını, hiçbir şekilde yeni bir türe dönüşümün asla olamayacağını, bunun çok büyük uçurumlarla sınırlı olduğunu ortaya koymuştu Mendel, Gregor Mendel. Darwinizmin bu tezi de bu şekilde zaten reddedilmişti bilim tarafından.
Evet.
Evet, yani benzerlik e, şu mantıkları tam bir kısır döngü mantık zaten yani böyle. Canlılar benzerdirler, o halde evrimleşmişlerdir. Canlılar evrimleşmişlerdir, o halde benzerdirler. Böyle bir kısır döngü mantığıyla.
Evet.
Tabii canım.
E, dediğiniz gibi bir kere tek bir proteinin oluşumunu açıklayamıyorlar tesadüfen ki açıklayamıyorlar. Değil mi? Tesadüfen oluşmaz. Çok net olarak biliniyor. Bitti. Darwinizm zaten burada bitiyor.
Bitti tabii.
Bundan sonra artık başka bir şey konuşmaya da gerek yok ama biz her iddialarında ayrıca e, çürütürüz yani böyle ve
Evet.
İnşallah.
çürütüyoruz da. Mesela şimdi yeni bir haber çıkmış bakın basında. E, Archaeopteryx diye kuşun e, güya ara geçiş formu olduğunu iddia ettikleri bir e, kuş var. Normal bir kuş bildiğimiz bu Archaeopteryx. Fosili e, bakın burada görüyorsunuz küçük resimde. E, şimdi asimetrik tüy yapısı var. Ondan sonra tam evet e, kuşların bütün özelliklerine sahip.
Uçucu kuşlarda olan. Evet.
Hafif kemikleriyle, ondan sonra göğüs kemiğinin olmasıyla güçlü uçucu kas, kasların yapıştığı, ondan sonra aerodinamisi, değil mi? Baktığın zaman fosilde anlaşılıyor bir kuş oldu. Dolayısıyla bunun bir kuş olduğu çok ortada. Fakat bunu işte bir avuç şeyleri var bunların, iddiaları var böyle Latince isimler takıp. Önce bunun sternumu yok diye, göğüs kemiği yok diye kuş değil diye iddia ediyorlardı. Bu yalan çıktı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Almanya'da bulunan fosilde göğüs kemiği, sternum dedikleri göğüs kemiği bulundu. Sternum uçucu kuşlarda görülen e, uçuş kaslarının yapıştığı bir kemik. Göğüs kemiği bunun adı. E, yani sternum Latince ismi. E, bu sefer şey dediler, ağzında dişler var, pençesinde, e, kanadında pençeleri var.
Evet.
Dolayısıyla kuş değil demeye başladılar. Halbuki ağzındaki diş doğru. Bugün ağzında diş olan kuş türü yok. Fakat Archaeopteryx'ten e, aynı dönemde yaşamış olan Confuciusornis diye bir fosil bulundu bin dokuz yüz doksan altılı yıllarda Çin'de. Onun ağzında diş yok ve o da modern bir uçucu kuş. Bir kere bu aynı dönemde yaşayan ağzında diş olmayan kuşların da olmuş olması bunun kuş olmadığını göstermez. Kaldı ki ağzındaki diş yani bir kuş uçmasına engel değil ve ağzındaki diş yapısı dinozorlardan farklı.
Evet.
Onların geldiğini iddia ettikleri terapod dedikleri dinozorlardan farklı bir yapısı var. Çünkü bunların e, ağzındaki e, e, dişler e, dar yapılı, pardon dinozorlardaki dar yapılı ve testere biçiminde çıkıntıları var. Bunlarınki farklı. Dolayısıyla e, kuş olduğunu bir kere buradan anlıyoruz. İkincisi el bileklerini karşılaştırdılar. Bunlara çok büyük farklılık çıktı. E, kuşlarınki yani Archaeopteryx ve diğer kuşların e, el bileklerinin ikinci, üçüncü ve dördüncü kemiklerden oluştuğu anlaşıldı. Halbuki dinozorlarda bir, iki ve üçüncü kemiklerden. Bu bakımdan da tamamen farklı. Ayrıca iç kulak yapılarını karşılaştırdılar. Yine farklı olduğu ortaya kondu. Bir de çok önemlisi asimetrik tüy yapısının olması, sıcakkanlı olması, ki soğukkanlıdırlar e, dinozorlar. E, sıcakkanlı olması ve kemiklerinin hafif olması. Normalde mesela insanı düşünelim, içi dolu kemikler, ağır kemik yapısı vardır. Dolayısıyla e, uçmak için bundan tamamen farklı olması gerekiyor ki bütün kuşların içi boş kemik yapıları vardır. Bunun da öyle olduğu anlaşıldı. Dolayısıyla tamamen bir şey. Bu şimdi ne yapıyorlar? Şimdi mesela bu haber çok komik bir haber aslında. Güya e, telek dedikleri, şimdi telek uzun tüyler anlamına geliyor. E, kanatlarda ve kuyrukta bu tip tüyler bulunuyor. Böyle uçmak için gerekli olan kuşlar, uçucu kuşlarda bulunan böyle. Ondan sonra bunun e, telek denilen kuş yapısı normalde uçmaya müsait değilmiş. Kısa süre uçabiliyormuş vesaire böyle. <laughs> Yani bu hikaye, bıraksınlar bu hikayeyi.
E
Kısa süre uçsa ne olur?
<laughs> tabii canım yani.
Onu söyledi hocamız zaten. Yani, yani kaz da dedi mesela az bir süre veya tavuk da az kısa bir şey uçabilir, kısa bir mesafe uçabilir.
<laughs> Tabii.
Bu da bir şey değiştirmez.
Tabii canım.
Bir kere modern kuş olduğu anlaşılıyor. Ara geçiş formu hiç değil. Yani dinozorlarla bir ilgisi yok.
Kısa sürede uçsa, uzun sürede uçsa yine fark etmez. Çünkü dinozorlarla bir uygusu yok. Yani arada tam bir uçurumla ayrılıyorlar. Çok farklı yapıları var.
Tabii canım.
Bir kere bu çok önemli. Zaten ara geçiş formu hiç yok. üç yüz elli milyon tane fosil var. Yani işte <laughs> hocamız onu anlattı. Yani bir kere proteinler olmuyorsa dedi. Yok tırnağının kenarının açısı şuymuş falan bilmem ne hikayelerle, demagojilerle, evet.
Tabii. Çok komik yani. Hayır bir de o, o kadar çok çeşit kuş var ki bunların he- hepsinin farklı farklı uçma şekilleri var yani. Kimisi çok yüksekten uçuyor, kimisi alçaktan uçuyor, kimisi çok uzun süre uçmaya e, uygun kanatları var.
Evet. Evet.
Çok az kanadını kırpıyor, işte havanın akımlarından istifade ediyor. Öbürü çok fazla kanat çırparak uçuyor. Yani zaten o çeşitlilik Allah'ın yaratmasının bir çeşitliliği.
Evet.
Sen adamın bir kere yani dinozor nasıl kanat sahibi olmuş onu anlatması lazım. Ağzında diş var yok yani ağzında diş olan kuş da olur ne var? Yani kanadında pençe olan kuş da olur. Allah diler öyle yaratmıştır.
Pardon, onu da söylemeyi unuttuk.
Dinozorun.
Var.
Ha var yani evet.
E, Tauraco var. Hoatzin var. İki tane tür bugün günümüzde yaşayan normal uçan kuşlar.
Evet onların da pençe var yani.
Kanatlarında pençe var.
E, e, yani tabii canım yani zaten o kadar çok çeşit canlı var ki.
E ne oldu? <laughs> Yani.
Yani bir kere zaten hakikaten yani hocamızın verdiği örnek çok hakikaten mükemmel bir örnek. Yani bir hücre olamaz diyorsun. Adam diyor ki iki canlının tırnaklarının ucu benziyor, bilmem nesi kenarı benziyor. Yani bu hakikaten akıl alacak bir şey değil demagoji yöntemi. E çünkü ya sen zaten hücreyi anlatamıyorsun. Onun yapı taşını anlatamıyorsun. Proteini anlatamıyorsun. Amino asidi anlatamıyorsun. Hadi bütün bunları geçtik dediğimiz zaman e, sudaki canlı karaya nasıl çıkar onu anlatamıyorsun. Karadaki canlı nasıl kanatlanır uçar? Bunu anlatamazsın. Yani mümkün değil. E yani o zaman işte niye ağzında diş var ya? Varsa var. Yani
Bir de bir de yalnızca o değil.
E şimdi
Yani bir dinozorun kuşa dönüşebilmesi için içindeki pek çok organın da değişmesi lazım. Bütün metabolizmasının da değişmesi lazım.
ya
evet.
Yani
tonluk yani hesabıyla o dinozor nasıl uçabilir?
yalnızca
Tabii canım.
Şaka mı yapıyorlar yani? Bu böyle normal birkaç yüz gramlık bir kuş değil mi?
<laughs>
Archaeopteryx.
evet.
Bunların bahsettiği ton hesabıyla koskoca dinozor. Bir de yani rezalete bakın.
Uçacak.
Sinekleri kovalayacakmış dinozor. Dinozor sineği kovalayabilir mi? Yani ne alakası var? Hadi kovaladı diyelim. El, el ayakları, ön ayaklarıyla onu yakalamaya çalışırken kuş olup uçacakmış. Yani böyle kepazeliğin şimdi yani söylemek istemiyorum, konuşmak istemiyorum <laughs> ama
Tabii canım. Hayır dinozorun da küçüğü olsun. O nasıl uçsun?
Hani bir de sineğe mi kaldı?
Hayır, zaten
Gider başka bir şey yer değil mi?
şimdi ay, bu çizimleri gösteriyor.
ay bir de sinek uçuyor.
<laughs> Sinek zaten uçuyor.
Zaten uçan bir şeyi kovalıyor yani.
Evet.
Uçma diye bir durum var. Böcek de uçuyor. Onun nasıl uçtuğunu zaten bir tarafa bırakmış.
Evet.
Onu yakalamaya çalışan dinozoru uçurmaya çalışıyor.
Bakın işte bu evrimci kaynaklardaki çizimler şimdi bakın gösterelim yani bu
Evet. <laughs>
Dinozor sinekten çok mu rahatsız olmuş?
kepazeliğin, bak kepazeliğin boyutuna bakın işte bunları,
Onun için mi kovalıyormuş acaba?
Bu bunu bir bilimsel bir şey olarak evet.
bunu, bunu çiziyorlar. Evet, bilimsel diye böyle evrimci kaynaklarda yayınlıyorlar.
Evet.
Bak koskoca dinozor ki buradakinden daha büyük yani gene burada ufak çizmişler.
Tuttu, tutacak, yakaladım. Şey. Evet.
Sinekle neredeyse bakın bir şeylik var, <laughs> yakınlık var böyle. Sineği kovalarken ön ayakları, elle, ön kolları yakalamaya çalışırken O kanat oluyor ve hop uçuyor yani böyle.
Ama hayır bir de sonra kafa şekli falan da değişiyor yani bu arada
Yani
Evet.
kanatları şeyi yakalayayım derken.
bunu hatta evet.
Pullar değişiyor, tüylere dönüşüyor.
Yani tüyler değişiyor, kemiklerin içi boşalıyor, sineği hadi yakaladım yakalayacağım falan.
Akciğerinizin, akciğerin anatomisi değişiyor. Metabolizması işte kırk sekiz derece ısıya e, tahammül edecek düzeyde değişiyor. Apayrı bir hale dönüşüyor. Yani bunlar anlatılacak gibi olmayacak şeyler. Apayrı metabolizma, apayrı sistemler.
Evet. Bunu e, John Ostrom diye birisi iddia ediyor bu saçmalığı. Yale Üniversitesi'nden. E, ona diyorlar ki ya diyorlar ne yaptın diyorlar yani koskoca dinozor <laughs> kuşu falan böyle. E, başkaları da bir şey başka birisinin gerisi beğenmiyorlar bunu.
Hı.
Diyorlar ki bu sefer dinozorlar ağaçtan ağaca atlarken kuş olup uçmaya başladılar.
Atla.
<laughs> Tamam, bunu da soruyorlar ya diyorlar ne diyorsun falan öbür teoriye. Ya diyor tamam diyor o hayal, benimki hayali ama diyor o da hayali diyor böyle yani böyle. <laughs> Uydurma uydurma yani bu açıklama özlü kabahatinden büyük.
Açıklama da o süper bir şey.
Bu e, Habertürk'te Berna Alpagut Hanım ba- bağlandı paleontoloğum ben diye. E, rezil oldu tabii yani çünkü Archaeopteryx'in e, bir ara form olduğunu iddia etmeye kalktı. İşte ağzında diş var dedi, kan, kanadında pençe var dedi. Ben de söyledim Hoatzin var dedim. Şey dedi, Yiğit Bulut da çok <laughs> uyanık. Hemen sordu dedi ki Hoatzin dedi efendim dedi, bir ara tür mü dedi. Evet diye atladı bu da yani <laughs> şimdi rezalet.
Ya rezalet.
Ya paleontoloğun bunu bilmesi lazım. Günümüzde yaşayan mükemmel bir kuş.
Yaşayan bir canlı, evet.
Kanadında pençe var. Ondan sonra ona ara form demeye falan kalktı böyle. Sonra tabii rezil oldu, utandı bir şeyler böyle. Yani hiç gerek yok. Bıraksınlar bu işleri. Ara form, ara form yok.
Tabii tabii.
Yani en temelinde zaten bir protein tek başına oluşamıyor. Çünkü tesadüflerde onların söylediği şey tesadüf kelimesi. Bakın tesadüf kelimesini de artık kullanmayalım da rastgele kelimesini kullanalım diye bir dönüşle de başladılar.
Evet.
Şimdi yani random, rast,
Hatta random diyorlar. İngilizcesini kullanıyorlar. Evet.
Ya daha havalı oluyor random deyince.
random, biz rastgele başka bir şey söylüyoruz diyorlar. Demagojinin artık kralını yapmaya başladılar. Yani bu kadar oldu. Çok ayıp ya.
Evet. Evet.
Yani rastgele ne demek? Zaten bilinçsiz bir mekanizmadan bahsetmiyor musun? Evet, ondan bahsediyorum diyor.
Tabii.
E ne demek bu? Tesadüf değil mi? Evet tesadüf.
Tesadüf.
E niye tesadüf kelimesi kullanmıyorsun?
Rastgele tesadüfen.
Yok diyor, tesadüf kelimesi kullanırsam çok şey zor duruma düşeceğim. Onun için ben